Selamın aleyküm herkese arkadaşlar, bugün Valhein oynayacağız. Herkesin sevdiği ADC biliyorsunuz. <laughs> Biliyorum Valhein'i seviyorsunuz. Niye seviyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten birçok oyuncu Valhein'i seviyor arkadaşlar. O yüzden bugün bir Valhein çekeyim dedim. Dünkü videoda sessizdi. Biliyorum sessiz video tabii ki de hiçbir zaman hiçbir kanaldan tercih edilmez ama bazen mecbur oluyor arkadaşlar. Gerçekten müsait falan olmuyor ve müzikli atmak istedim. Yine de videosuz kalmasın kanal dedim. Bakalım, umarım bu elde güzel bir video olur arkadaşlar. Sesli video hatırına bir like atıp yorum atıp bir de abone olursak sevinirim. Başladık şöyle arkadaşlar, koridorumuza doğru gidelim. Bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. İnternetim ya Wi-Fi'de bir problem var. Wi-Fi açık şu an, unuttum. Mobil veriye geçmeyi unuttum. Fazla problem yaparsa mobil veriye geçeriz, sıkıntı yok. İnternet var yani şu anda. Şu dansa bakayım yeni ekledim ama tamam. Bu kadar yeter. Geliyorum kardeşim. Ormancılar kavga etti bizim arkadaşlar. İki tane kavga değil aslında. Paylaşım yapamadılar aralarında. Kavga etmediler de. O yüzden iki tane ormancımız var maalesef. Birazcık iç nefes çektim çünkü arkadaşlar yenilmek istemiyorum. Şöyle vuracağım şunlara. Hemen ne oldu? Pataküte bambır gümbür bir savaş çıktı. Gel kardeşim gel, ışınlanım var. Son vuruşu saklıyorum. Bam. Hi hi hu.
An ally has been defeated.
<laughs> Çok güzel oldu. Vur ona da vur, ona da vur. Onu da ben alırsam var ya, zaten bir kilo aldığımda iyi oldu da. Vur bakayım kardeşim, dur dur dur. Dur kaç lan kaç. Beni niye yalnız bıraktınız kardeşim? Bak hala bana dalıyorlar de. Şimdi ben bunlara desteğe gittim, tamam mı? İlk kilimi de aldım, tamam, iyi hoş güzel. Evet, Wi-Fi sıkıntı yaratıyordu arkadaşlar. Uygun bir zamanda değişiriz, mobil veriye geçeriz. Şimdi ben kardeşlerim şey yaptım. Gittim bunlara desteğe. Lan oğlum bomba atıyor lan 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 Allah. Birader ne oldu? Olan bana oldu. Ben arada kaldım ondan sonra. Allah'tan yani var ya, kendi emeklerimizle çabalarımızla bir şekilde kaçtık. Base'imizi atalım arkadaşlar. Ondan sonra geri gelelim. Çünkü base'imizi atmazsak ölen biz olacağız artık. Takım bizi doğru düzgün koruyamadı. Yapacak bir şey yok. Neyse, bir killimiz var. Gayet güzel. Bodoslama savaşlar başladı bir yandan. Niye öyle oldu ben de anlamadım ama iyi olur.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Güzel olur. Bol aksiyonlu video çıksın isterim ben de arkadaşlar. Geliyorum hemen.
Kill.
Bizimki onu güzel aldı yalnız.
Down.
Ya AO'yu rica etti Zil'e. Zil de güzel söyledi. Kardeşim ben de şöyle şöyle falan diye. Ama aralarında paylaşamadılar. Neyse şunu alalım birader. Ondan sonrasına bakacağım. Ben çok seri kasmaya... Dur dur dur, son vuruş aman. Ben çok seri kasmaya çalışacağım arkadaşlar.
An ally has been defeated.
Taşımam lazım çünkü.
Şunlara hemen şöyle şöyle bir saniye stun'ımı atmak lazım. Bu ne yapıyor lan burada? Deli. <laughs> Oo, 10 numara oldu, 10 numara. Vallahi benim işime gelir kardeşim. Dolanın böyle siz. Ben de kasıyorum arkadaşlar. İkinci kilimden sonra şöyle şuna da şöyle bir dürteceğim. O Valhein gerçekten güzel hero ama bak gerçekten güzel hero arkadaşlar. Kaç kardeşim kaç. Bunlar bana fokuslanıyorlar ADC'yim diye ama ben kendimi yedirir miyim oğlum size? Siz durun bakalım. Siz durun bakalım. Bizim özel lafımız. Siz durun bakalım. Dur. Bombardıman atmaya devam ediyor. Patlatın onun beynine. Şöyle şöyle. <clears throat>
An enemy has been defeated.
Vur kardeşim. Kaç kardeşim. Ne oluyor? Ne bitiyor? Ben anlayamadım ki. Bir anda bodoslama savaş çıktı. Hala savaşın içindeyiz.
Ally has been defeated.
Aha. Mobil veri içine etti arkadaşlar. <laughs> Mobil veri içine etti.
An ally has been defeated.
Hemen şunu geçeyim. Arkadaşlar gördünüz. Değişik bir şeyler oldu orada. Ben de anlamadım. Neyse mobil veriye geçtik arkadaşlar. Wi-Fi'de sıkıntı var demiştim zaten size. Şu anda daha akıcı bir oyun oynarız. 2'ye 0'ız. Gayet güzel skorumuz. Zil itmek tercihinde. Ama alamazsın tabii ki de. Hadi yürü, hadi hoş.
An ally has been defeated.
Zil buralarda. Vallahi bizimkiler ona doğru düzgün dalarlarsa ben de dalarım arkadaşlar. Ama ben zile yem olmak istemiyorum. O yüzden dikkatli oynamaya çalışıyorum. Zile yem olduğum anda bodoslama harcarlar beni de. Zile dikkat etmem lazım. Son derece zile dikkat etmem lazım.
An enemy has been defeated.
Bir ultisiyle bizi yok eder.
Double kill.
Bak hemen zaten fokus hazır. Hemen fokus hazır. Tamam, sıkıntı yok ama. Çok güzel, çok güzel. Ama bilmiyorum oradan ne yapabileceğiz bilmiyorum. Bak buradan bu da bana bunu yaptı. Beni yaklaştırmıyorlar. Ama gel kardeşim. Şöyle vurduk kardeşim. Öldürelim onu. Allah be, çok güzel çıktı. Helal olsun sana kardeşim. Çok güzel çıktın. Dur bakayım, bekleyeceğim şöyle. Şunun canı az biraz daha. Bak bunlar hep bu hataya düşüyor. Öl lan, öl lan. Lan ah be, ah be. Bunlar hep bu hataya düşüyor bak. Az canla benim çimende olduğumu düşünemiyorlar.
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Neyse bunu siz bilirsiniz. Base'imizi atıyoruz arkadaşlar. Tekrardan kendimizi yenileyip gelelim. Şöyle doldurayım camı. Camı diyorum ya, canı. Geri çekile de bastım çünkü minyonu itmesin diye. Geri düşmemem lazım. Benim kasmam lazım dediğim gibi. Kasıyorum zaten, öndeyim de. Yani şu itemleri fullleyip halletmem lazım. Orada bir olaylar var. Şöyle yavaştan yanaşayım bakayım ne oluyor.
Dur bakalım. Işınlarımı attım ama umarım ölürsün.
Your team has destroyed a
Hadi vur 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 vur. Ah be, ah be, ah be. Işınlarım boşa gitti, o değil de o kötü oldu. Neyse. Olsun, onu da base'e göndermiş olduk. O da kasamamış oldu bu vesileyle. Minyonları kaçırmış olduk korkudan çünkü minyon almaya gelmez. Hemen şurayı iteyim arkadaşlar. Şu kuleyi alıp artık takım savaşlarına katılmak istiyorum. Bol aksiyonlu başladık. Güzel oldu. Videonun seyri de bol aksiyonlu devam etsin diye hemen burayı açıp gideceğim. Güzel, kulemizi aldık.
Has been defeated.
Şimdi takıma doğru yavaştan desteğe gidebiliriz arkadaşlar artık. Şöyle dikkatli dikkatli gideceğim. Çünkü benim aklımda tek hero var arkadaşlar. Karşıdaki Zil. Zil gerçekten ADC harcamaya çok müsait bir hero. Epey bir güçlü biliyorsunuz. Kanala videosunu çektim. Zil videom var arkadaşlar. İzlemek isteyenler olursa diye. Bu videodan sonra çıkıp ona geçebilirsiniz. Bakalım şöyle vuralım. Dikkatli etmeye çalışalım. Çık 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 aman. Ya bombardıman atan hero da var karşıda. O da sıkıntı şu. Çok güzel. Şöyle. Ooo. Ulti vallahi son anda çarptı. Kill bizde kaldı. <laughs> Dur bakayım. Neredesiniz oğlum? Hadi çıkın lan. Şöyle kuleye vuracağım. Geliyor. Zil geliyor. Zil geliyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Stun attım. Kesin onu. Kesin onu. Ulti attı o da yine kaçacaktır derken kaçtı bile. Şunu kesin. Hiç salmayın kardeşim. Salmayın bak. Kimi yakaladınız? Of çok güzel. O da bizde kaldı. Kimi yakaladınız kârdır. Kimi yakaladınız? Tank da olsa çıkartın. Direktmen çıkartın. Tank, destek hiç fark etmez. Şöyle.
Destroyed a tower.
Blue buff'a gideceğim arkadaşlar.
An ally has been
Lan Blue'ya vur kardeşim ya. Düz vuruşa basıyorum, bu hala vurmana vuruyor. Ben bunu alacağım. Desteğe gidemem çünkü gidersem ben de ölürüm. Şöyle geriden geriden. Bizimki öldü zaten. Bizimkiler. Dikkatlice kasmaya devam edeyim arkadaşlar. Ben düşmek istemiyorum. Hazır 4-0 olmuşuz. Bunu da aleyhimize kullanalım. 1-2 ölürsek direktmen eşitleniriz. Şu anda öndeliğimizi koruyorum. Hemen şunları falan alacağım arkadaşlar. Madem minyon grubu yok. Ben şuralarda kasılmaya devam. Zaten ormancılar dönmüyor fazla orman. Bunu fark etmişsinizdir siz de. Hemen şuraları alalım. Vallahi arkadaşlar ADC olarak Valhein oynanabilir. Güzel bir derecede şu anda. Telanmas güzel.
ally has been
3-4 ADC daha çektim kanala. Hayete falan var. Onlar da güzel. Stun attım bizimkini kurtarayım diye. Zaten ölmezdi de boş boşuna canı gitmesin dedim. Birilerini sıkıştıralım bak. Üstte falan adam var ama şuradan da zil geliyor. Zili yakalasak veya zil bir ölse arkadaşlar benim içim rahat edecek de. Zilden dolayı çok dikkat ediyorum. Şöyle şuna vurayım deneyeyim bakayım. Aha bu da ölür lan, güzel. Güzel.
back.
<coughs> Durun bakalım. 5-0-0'ım arkadaşlar. <laughs> Asist de yok. Yine bombasını koydu tepemize ya. Fazla yanaşamıyorum çünkü şu bomba atan hayvan gibi bomba atıyor. Zile dikkat, zile dikkat, zile dikkat. Zile ultisini yememek lazım. Stand attım, güzel güzel. Vurun kardeşim, vurun. Ben mesafemi korumam lazım. Ölmemem lazım çünkü. Güzel, AoE'ye girdi. Çok güzel.
Been defeated.
Çıkabildin mi? Çıktın lan vallahi, helal. Şöyle yapacağım. Of vallahi son anda, son anda. Son bir vuruşta gitti adam. Şöyle blue buff alayım arkadaşlar. Canım da bir yandan dolsun. Çünkü şu anda fazla bir şey yapamam. Şöyle hızlı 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 hızlı. Güzel, canım doluyor. Ama onu bana salsaydın canım yok hani. Birazcık bu anlayışa girebilirsen. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben şunları alayım arkadaşlar.
Ally has been defeated.
<clears throat> Can çalma itemi tam çıkmadım şu anda. Vur ona, vur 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 vur, keseriz.
An enemy has been defeated.
Güzel. Güzel. Gel kardeşim sen de. Şöyle güzel. <laughs> 8 kile tamamladık. Vallahi güzel oldu. Harbiden de. Oy sen artık base atsan mı kardeşim o canları almayıp da? Şöyle ben canımı doldurayım arkadaşlar. Hafiften bir can çalmam var fark ettiyseniz. Güzel, bu can benim için yeterli. Dikkat edelim. Yine de ölmeyelim. Şunu da aldık mıydı? Tamamız. Şuradan bir grup minyon daha geliyor arkadaşlar. Onu ittim miydi? Canım full zaten. Şu anda full, evet. Şimdi takıma desteğe gidelim tekrardan. Evet, bunu da alabiliriz arkadaşlar. Geç oldu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hızlı keseriz zaten benimle birlikte. Ben gerçekten şuna dalmasam 50 saat kesemezmişsin kardeşim. 50 saat kesemezmişsin. Ben olmama rağmen bile orta hızda kestik. Neyse şöyle minyonları itelim. Artık karşı rakip gelebilecek mi acaba? Tek başıma da gidip bodoslama dalmak istemiyorum. Ölürüm çünkü. Çok kırılganım. Ama geriden gerçekten bir vahşet bu hero. Geldim biraderim, geldim geldim geldim. Vur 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 vur. Güzel.
Enemy has been defeated.
Kardeşim onu da şu tavşanını bir keseyim. Şuna stun atabilirim ama dur bakayım. Bombardımancı geldi yine. Şöyle yapacağım. Aman dur, ben mesafemi koruyayım. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle yapacağım.
An ally has been defeated.
Ah çok güzel. Vallahi güzel.
An ally has been defeated.
<laughs> Ölmeyebilir falan diye düşündüydüm de. Kaçmadı o da bizimkini keseyim diye. Bizimkini kesti ama. Geliyorum mid koridoruna doğru. Yani ne yapacağımızı bilmiyorum şu anda. Artık oyunu bitirebiliriz istesek bir şekilde. Hurra dalarak ama bizimkiler ölüyor. O yüzden bizimkiler öldüğü için ne yapacağıma karar veremedim.
Neyse şöyle bizimkilerin yanına doğru gideyim. Tek başıma dolanmayayım. Karşı zil bir anda arkadaşlar karşılaşırsam bir yerde bu benim ölümüm olur. Bir anda bak gerçekten direkt öldürür yani beni. Hiç affetmez hiç. Kardeşim keselim burayı.
Legendary.
Şunu da şunu da şunu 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 şunu. Hadi be. Onu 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 kes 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 kes. Çok güzel. Allah canıma bak. <laughs> Canıma bak. 10-0-3'lük skorla güzel yine. Yalnız bizim takım çok kötü değil arkadaşlar. İdare ediyor. Güzel. Şöyle. Aa, <laughs> Blue Buff bende kaldı.
An ally has been defeated.
<laughs> Küfür yazmasanız bari. Neyse taşıyoruz o kadar, bir şey olmaz. Red buff almam lazım aslında benim. Red buff da var şu anda arkadaşlar. Alabilirim. Canımı doldura doldura gideyim şöyle. Şunu alayım önce. Tamam. Can çalmam dediğim gibi yavaştan var arkadaşlar. Az da olsa idare eder.
Legendary.
Ormanları alınca bir miktar ufak bir şekilde can da verse birazcık yetersiz ama yapacak bir şey yok. Takıma desteğe gideceğim. Önce şuradan bir grup iteyim dedim şöyle arkadaşlar. Geliyorum. Doğru düzgün TF çıkmıyor ki. Şu red buff'ı da alacağım. Tamam güzel. Ha nerede bu millet? Adamlar geri kaçmaya başladı artık. Biz kastık ya. Bodoslama dalmıyorlar bize. Baktılar ölüp duruyor dalan. Dalana harcıyoruz biz de. Şuradan gideceğim aradan. Birisini yakalarsam bir stunla yok edebilirim. Mesafemi de korumam lazım. Vur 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 vur. Çok güzel. Çok güzel. 11 kill olduk. Kardeşim onu da onu da onu da onu da. Vur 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 vur. Çok güzel. Kill bende kalmadı ama olsun. Zil geliyor. Zile dikkat. Ultisini attı. Ah be tüh. Tamam çok güzel. Stun atacaktım da o da ultideyken attım stun'ı. Minyona gitti arkadaşlar. Ondan tüh dedim. Artık sanırım oyunu bitirebiliriz. Değil mi? Saldırın toplanıp. Gel biraderim gel. Gelin şu oyunu bitirelim. Epey fazla uzadı çünkü oyun. Fark ettiyseniz. Vur kardeşim şöyle. Şurada birisi var. Artık yani gerçekten minyon minyon dinlemeyeceğim. Direkt ben dalarım kardeşim.
Legendary.
Ultim multim her şeyimi atarım. Dur keseriz birisini. Bekle bir saniye. Birisi satacaktır. Vuruyorum şu anda.
Defeated.
Geri kaçtım. Birini yakalayacağım da nasıl yakalayacağım onu çözmeye çalışıyorum. Dur dur. Işınlarımı attım. O bombaya da yakalanırsam yavaştan ölüme giderdim artık. Aman. Hiç ölmedik buraya kadar. Geliyor yalnız. Halen peşimde ya. Allah'ım ya Rabbim. Kardeşim bir dur lan. Belki de var ya geri dönsem belki de keserim de. Hiç riske atmayayım dedim ya. Bir anda bir yerlerden adam çıkabiliyor ondan sonra. Riske atmayacağım kardeşim. Ölümsüz bir maç geçirdik buraya kadar. Buradan sonra da ölmeye niyetim yok. Zile yakalanmadığım müddetçe de zor ölürüm. Şurayı da iteyim şöyle. Can çalmam birazcık çok şu anda.
Dur bakalım. Oyunu orada bitirebilirdik aslında bizimkiler bodoslama dalaydı ama dalmadılar. Geliyorum desteğe geliyorum. Dikkat, Zil bana doğru kaçıyor.
An enemy has been defeated.
O kaçtı. Şunu keselim.
Been defeated.
Neyse yapacak bir şey yok. Ultim boşa gitti. Geliyorum ama. Yakalarız onu. Ya siz kesin ya ben keseyim. Şuralardan bir yerlerden yakalayacağım. Dur.
Your team has destroyed a tower.
Dur. Bu tarafa doğru kaçıyor. Satmaya da gidiyor olabilir. Şuradan bakayım. Evet kardeşim. Kule beni kessin diye satmaya gidiyordun ama yapacak hiçbir şeyin kalmadı. Takımın da ölmüş zaten. Artık toplanın, yavaştan oyunu bitirelim. <laughs> Neyse videoya bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Muhtemelen bitirdik oyunu artık ki ben bitiririm yani. Takımı falan beklemem bu sefer. Dinlemem de. Kardeşim hiç ölmediğim için oyunu da bitirmek istiyorum yani, o yüzden. Güzel bir maçtı ama yalnız gerçekten oyun başından direktmen aksiyona girdik. Maçımız da böyle bitmiş oldu arkadaşlar. Güzeldi, ben eğlendim vallahi. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. MVP muhtemelen %99,9 ben olmuşumdur diye düşünüyorum. Hiç ölmedim çünkü. Güzel, güzel. Takımın skorlarına son kez bir daha bakayım arkadaşlar. Çünkü takım gerçekten kötü değildi. Ara sıra bir anda ölüyorlardı falan, anlam veremedim ona da. İyi bak, iki kişi falan iyi oynamış takımdan. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.